Cupcake'imizin alt kısmını ördüm arkadaşlar. Ee, on sıra. Bir sıra daha öreceğim sizinle birlikte. Ee, örneği tamamen anlamanız açısından. Daha sonra ipimizi koparacağız. Şu şekilde içerideki ilmekten hepsinden, şu içerideki ilmekten hepsinden e, batarak ördüğümüzde böyle sepet şeklinde bir örneğimiz oluyor arkadaşlar. Şöyle içerideki ilmekten hepsinden batıyoruz. Böyle güzel sepet şeklinde bir e, desen oluyor. Şöyle. Diğer ilk ördüğümü de göstereyim. O da şöyle. İkisini karşılaştırabilirsiniz. Diğer ilk ördüğümü hep içerideki ilmekten alarak ördüğüm için öyle bir desen oluşuyor. Ama bir içeriden bir hepsini ördüğümüz zaman da şu anki ördüğüm model çıkıyor arkadaşlar. Şöyle bir içeriden bir hepsini daha net bir şekilde göstereceğim şimdi. Hı. Şöyle içerideki ilmekten ve hepsini batarak sıra sonuna kadar örüyoruz arkadaşlar.
Kamera netlemiyor. Ama e, anlaşıldığını düşünüyorum. Örneğin sıra sonuna kadar örüp geleceğim. Sıra sonuna kadar ördüm ben. Bu e, aşamada ipimizi kesiyoruz arkadaşlar. Şöyle. E, tabanına plastik keselim demiştim bir önceki videoda. E, herhangi bir yoğurt kapağı veya e, peynir kapağı plastik olabilir. Yani çok ince bir plastik. Sadece şöyle biraz şey, e, sert bir plastik. Bu e, cupcake'in durma, düz durması açısından şöyle yerleştirirsek. Yani bu formu düzgün dursun diye yaptığımız bir işlem. Bunu yaptığınızda çok daha güzel duruyor. İşaretleyicimi çıkartıyorum bu aşamada. Şöyle yerleştiriyorum. Bu şekilde. Şimdi krema kısmına geçeceğiz. Bu beyaz kısma geçeceğiz arkadaşlar. Başlayalım örmeye. Krema kısmını da yine e, sihirli halkayla başlıyoruz. E, bir saniye. Sihirli halkanın yapımını tekrar gösteriyorum. Şu şekilde orta parmağımıza ipi dolayıp şöyle tekrar alttan alarak parmağımızı çıkartıyoruz. Şöyle birinci sık iğnemizi yapmış oluyoruz arkadaşlar. Şöyle altı tane sık iğne yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı. Sık iğnemizi kapatıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Ve hepsinin içerisine çift batıyoruz. İlkine batmamız her zaman biraz zor oluyor.
Şöyle bir, aynı yere iki, hepsine çift batıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. on ikinci sık iğnemizin içerisine işaretleyicimizi takıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Daha sonra e, üçüncü sıramızda bir tek bir çift yapıyoruz arkadaşlar. Bir tek bir çift. Bu şekilde sıra sonuna kadar bir tek bir çift şeklinde geliyoruz ve sıra sonunda on sekiz sık iğneye ulaşmış oluyoruz arkadaşlar. Evet, sıra sonuna geldim. on sekiz tane sık iğneye ulaştım. Ee, şimdi dördüncü sırada iki sık iğne bir artır şeklinde devam edeceğiz. Şu şekilde bir, iki sık iğne bir artır şeklinde devam edeceğiz. Bu sıra sonunda yirmi dört tane sık iğnemiz olacak arkadaşlar. Bir artır. E, işaretleyicimize kadar iki sık iğne bir artır şeklinde örüp geliyoruz. Dördün, e, dördüncü sırada iki sık iğne bir artır şeklinde yirmi dört sık iğneye ulaştık arkadaşlar. Beşinci sırada üç sık iğne bir artır şeklinde otuz sık iğne ulaşacağız. Şu şekilde üç sık iğne bir artır yapacağız. bir, iki, üç sık iğne bir artır.
bir, iki, üç sık iğne bir artır şeklinde e, işaretleyicimize kadar geliyoruz arkadaşlar. üç sık iğne bir artır şeklinde ördüm. E, toplamda otuz sık iğneye ulaştık arkadaşlar. altıncı sırada dört sık iğne bir artır öreceğiz. E, yedinci sırada beş sık iğne bir artır kırk iki sık iğnemiz olacak. E, altıncı ve yedinci sırayı örüp gelmek istiyorum. Tekrar söylüyorum. altıncı sırada dört sık iğne bir arttır. yedinci sırada beş sık iğne bir artır yaparak e, sekizinci sırada görüşelim arkadaşlar. altıncı sırayı dört sık iğne bir arttır. beşinci sırayı da beş sık e, pardon yedinci sırayı da beş sık iğne bir artır şeklinde tamamladıktan sonra kırk iki sık iğneye ulaştık arkadaşlar. sekizinci sıramızdayız. sekizinci sıramızda kırk iki sık iğneyi e, hiç artırma eksiltme yapmadan kırk iki sık iğne olarak öreceğiz ve geleceğiz. sekizinci sırayı e, alt sekizinci sırayı kırk iki sık iğne hiç artırma eksiltme yapmadan ördüm arkadaşlar. dokuzuncu sırada ise altı sık iğne bir artır şeklinde öreceğiz. dokuzuncu sırayı şu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı sık iğne bir artır şeklinde işaretleyicimize kadar örüp geliyoruz. altı sık iğne bir artır şeklinde dokuzuncu sırayı ördüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, krema tarafı bombelenmeye başladı. E, bu yüzden onuncu sırayı kırk sekiz sık iğne hiç artırma eksiltme yapmadan öreceğiz. İşaretleyicimize kadar kırk sekiz sık iğne hiç artırma eksiltme yapmadan örüp gelelim. kırk sekiz sık iğnemi hiç artırma eksiltme yapmadan onuncu sırada e, tam tur ördüm arkadaşlar işaretleyicime kadar. E, on birinci sırada yedi sık iğne bir artır şeklinde elli dört ilmeğe ulaşacağız. Yani yedi sık iğne bir artır yapıp geliyoruz.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sık iğne, bir artır şeklinde işaretleyicimize kadar örüyoruz arkadaşlar.